Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BJT transistör soru çözümüne başlamış bulunmaktayız. Soru çözmeye başlamadan önce size birkaç bilgi vermek istiyorum. Hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, BJT transistörler iki şekilde modelleniyor. Aslında iki şekilde demeyeyim de hem NPN hem PNP transistör diye ikiye ayrılıyor. Şimdi bunun arasındaki farkı, yani NPN mi PNP mi olduğunu nasıl anlayacaksınız? Arkadaşlar, buradaki ok eğer dışarı doğruysa NPN transistör, eğer ok içeri doğru giriyorsa PNP transistör diyeceğiz. Peki NPN transistörünü bir inceleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi base'e IB akımı giriyor. Kolektöre IC akımı giriyor. Emitöre IE akımı çıkıyor. Emitörden IE akımı çıkıyor. Arkadaşlar, NPN'de böyle, PNP'de de tam tersi. IB ve IC'den akımlar çıkıyor. Emitöre akım giriyor. Bunların ikisinin arasındaki fark akım yönleri arkadaşlar. BJT'de bilmeniz gereken diğer bir şey ise base ile emitör arasının burada gördüğünüz gibi her zaman sabit bir gerilimde olması. Buna da VBE diyoruz. 0.7 volt arkadaşlar. Biz bu VBE'yi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi VB eksi VE diye açabiliyoruz. O da 0.7 volta eşittir. Transistörlerle ilgili, BJT transistörlerle ilgili birkaç formülümüz var arkadaşlar. Onlar da IE eşittir IB artı IC, IC eşittir beta çarpı IB, IC'yi üstteki denklemde yerine koyup düzenlersek IE eşittir beta artı 1 IB şeklinde olacak. Şimdi arkadaşlar biz bugün BJT'lerde DC analiz yapacağız. Yani önce DC analiz yapacağız. İlerleyen zamanlarda AC analiz yapacağız. Şimdi sorularda kapasitörler göreceksiniz arkadaşlar. DC analiz yaparken bu kapasitörleri açık devre yapacağız arkadaşlar. Önemli bir nottur. Bu sayfanın tamamı önemli arkadaşlar. Not alabilirsiniz burayı. Şöyle tam ekrana sığdırayım. Durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar burayı. Şimdi soruya geçelim. Arkadaşlar, çözeceğimiz soru sabit eğilimlemeli yapı. Şimdi soruya ilk baktığımda benden ne istiyor diye bakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi IB, IC, VCE ve diğer şeyleri istiyor arkadaşlar. Şimdi soruya baktım arkadaşlar. DC analiz yapacağım. Ben DC analiz yaparken önce KVL yönümü seçmek istiyorum. Ama baktım gözüme kapasitörler çarpıyor. Arkadaşlar bunları devreden kopartıyorum direkt. Bitti. Devreden kopardım bağlantısını.
Şimdi bakıyorum IB akımının yönü verilmiş, IC'nin verilmiş. IE'yi de bana kolaylık olsun diye ben yazıyorum arkadaşlar. Yazdım. Şimdi bu IB akımı bu direnci kutuplandırmayacak mı arkadaşlar? Kutuplandıracak. Burayı eksi, burayı artı kutuplandırıyor. Onu nasıl yapıyor derseniz, dirençten çıktığı için çıktığı yer negatif kutuplanıyor. Diğer tarafta pozitif zaten. Bakın arkadaşlar, IC dirence giriyor. Girdiği yeri pozitif kutuplandırır. Çıktığı yeri aşağıdan çıkacağı için çıktığı yeri negatif kutuplandırır. Şimdi arkadaşlar iki tane KVL yönümüz var. Ters yönleri saymazsak. Bir tanesi arkadaşlar burada. Diğeri de burada. Şimdi siz soruya baktınız. Düşünüyorsunuz. IB'yi mi bulacağım, IC'yi mi, VCE'yi mi bulacağım veya diğerlerini mi? Arkadaşlar çoğunlukla hatta her zaman IB akımını bulacaksınız. IB akımının olduğu yerde KVL yapacaksınız. Çünkü burada KVL yaptığınızda arkadaşlar tek bilinmeyen var, IB. Onu da direkt çekeceksiniz. Ondan sonra IB'den IC formülüne geçeceksiniz. Hani IC eşittir beta çarpı IB vardı. Bunları soruda yapacağız hepsini tek tek. Böyle bir önce ana mantığını anlatayım diye düşündüm. Sonra arkadaşlar VCE'yi de bulmak için gördüğünüz gibi VCE burası. Her zaman burası VCE'dir. Gelip bu yönde KVL yapacağız. Şimdi başlayalım soruyu çözmeye. Şurada arkadaşlar şu bir numaralı diyorum. Bir numaralı yerde KVL yapacağız arkadaşlar. Başlıyorum KVL'mi yazmaya. Eksi 12 artı artısına girdim. 240 çarpı IB. Şurası arkadaşlar VBE'ydi her zaman. Artı VBE eşittir 0. Neden 0? Toprağa geldim. KVL yapış şeklimi anlatayım hızlıca size. Devreye artı 12 volt sağlıyor değil mi arkadaşlar? Artı aşağıda, eksi yukarıda. Şimdi KVL yönümü seçtim ben böyle mavi olan. Ne yaptım arkadaşlar? Yukarıdan geldim. Eksiye girdim arkadaşlar. O yüzden eksi 12 aldım. O yüzden eksi 12 aldım. Devam ettim. Ne yaptım arkadaşlar? Artıya girdim. O yüzden artı aldım. Devam ettim. Burası artı. Burası eksiydi zaten. Bakın arkadaşlar. Artıya girdim. O yüzden artı aldım. VBE'yi biz ne dedik? 0.7 volt dedik. Eksi 12 artı 0.7 11.3. Şurası kilo ohm. Şöyle hemen işlemi yapalım. Ne çıktı arkadaşlar? Miliamper çıktı bu. Kilo ohm'a voltu böldüğünüzde miliamper çıkar.
Bir de bunu mikroamper cinsinden yazalım. O da 1000 ile çarpmak da olacak. Yani 10 üzeri 3 ile çarpacağız. Şimdi IB'yi bulduk arkadaşlar. IB'ye tik atalım. Biliriz. IB'yi bulduk. Şimdi IC'yi bulalım arkadaşlar. Ne demiştik biz IC'ye? Formülü vardı IC'nin. Beta çarpı IB idi arkadaşlar. Beta'yı 50 vermiş zaten soruda. Beta'yı 50 vermiş soruda. 50 çarpı IB'yi ne bulduk arkadaşlar? Şurada gördüğünüz gibi bulduk. Biz ikisini çarparsak IC'yi bulmuş olacağız. Az önce yanlış yazdım galiba. Şu işlemi tekrar edeyim. Aynen arkadaşlar. Şurası 0.47 değil de 0.047 ile devam edecek. Ondan sonra bunu da 10 üzeri 3 ile çarparsak tamam, burası doğru. Şurası gözükmüyor galiba. Tekrar şimdi soruya dönelim. IC eşittir beta çarpı IB dedik. Beta'yı 50 vermiş soruda 50 aldık. IB dediğimiz şeyde bunu gelip yerine yazıyoruz. 2.35 miliamper olarak IC'yi de bulduk. Şimdi IC'yi de bulduk arkadaşlar. Ona da tik atalım. Şimdi VCE'yi bulacağız arkadaşlar. VCE'yi bulmak için de dediğim gibi IB'yi bulmak için burada KVL yaptık. Neden bu tarafta yapmamıştık? Hem IC bilinmeyeni hem VCE bilinmeyeni geliyor. O yüzden sol tarafta KVL yaptık. Şimdi VCE'yi bulmak için bu tarafta KVL yapacağız. KVL yönümüz şöyle arkadaşlar. 2 numaralı KVL. 2 numaralı KVL'yi yazıyorum arkadaşlar.
Bakın eksi artı diye ayırdım. KVL yönüm eksiye girdi. O yüzden eksi 12. Geldim KVL. IC 2.2 kilo ohm'un artısına girdi. Artı. Oradaki gerilimi yazıyorum. Geldim artı kısma girdim tekrar. O yüzden artı yazdım arayı gördüğünüz gibi. Devam ettim. VCE'den sonra toprağa geldim. 0. 0'a eşitledim. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarafta önce KVL yapmış olsaydık IC ve VCE'yi bilmiyorduk. O yüzden soruyu devam ettiremeyecektik. Ama biz IB tarafında KVL yapıp IB'yi bulduk tek bilinmeyen olduğu için. Sonra IB'yi bulduktan sonra IC'ye geçtik formülden. Şimdi IC'yi biliyoruz. Yerine yazalım arkadaşlar burada. 5.17 volt oldu burası. 5.17. 12'den çıkartırsak arkadaşlar eksi 6.83 kaldı burada. Onu da karşıya atarsak biz VCE'yi 6.83 volt olarak bulduk arkadaşlar. Onu da tık atıyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar. VB ne istiyor bizden? VB, VC, VBC'yi istiyor. Sayfamızı temiz sayfaya geçelim arkadaşlar. Ne istiyor bizden arkadaşlar? VB, VC, VBC istiyor. Şimdi düşünüyoruz. VB'yi nereden bulabilirim? Soruyu tekrar açalım arkadaşlar. Bakalım. Düşünüyorum arkadaşlar. Aklıma gelen yol şöyle arkadaşlar. Biz VB'yi VBE'yi açmamış mıydık en başta? Soru çözmeye başlamadan önce göstermiştim size. Bunun yazım şekli böyleydi değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu da bunu bilmiyorum şu an. Ama bunu biliyorum. 0.7 volt eşittir. Şimdi VE'yi bulmaya gidelim. Veya VB'yi biliyorsak zaten bunu yazmamıza gerek yoktu. Bakalım VE'yi buradan bulabilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle tekrar çizeyim bu tarafa ben. Soruyu hemen. Şimdi arkadaşlar burası base'di bildiğiniz gibi. Burası kolektör, burası emitördü bildiğiniz gibi. Kolektör ile emitör arası o yüzden VCE oldu, yani CE dedik. Şimdi arkadaşlar biz E gerilimini bulmak için ne yapıyoruz? Buraya bakıyoruz değil mi arkadaşlar? E'nin olduğu yere bakıyoruz.
E'nin olduğu yere bakarsak E'nin olduğu E direkt toprağa bağlı olduğu için biz VE eşittir 0 diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu artık biliyorum. Buna ne yaptım? 0 yazdım. VB oldu burası. VB'yi bilmiyorum. Buraya geldim. VB direkt ne oldu arkadaşlar? 0.7 volt oldu. Şimdi aynı şekilde VCE yapacağım arkadaşlar. VC eksi VE dedim. Buna 0 volt. Bunu biliyorum zaten. VC'yi bilmiyorum. VCE'yi biz bulmuştuk arkada. 6.83 volt. Ne oldu? VC 6.83 volt olmuş oldu. Bunu da bulduk. Şimdi bizden VBC'yi istemişti arkadaşlar. Bunları tik atayım. Bunları tik atalım şöyle. Bizden VBC'yi bulmamızı istemişti. Bunu da arkadaşlar gene aynı şekilde açıyoruz böyle. Hepsi tüm ikisini de biliyorum. Hemen yerine koyuyorum. VB'yi 0.7, VC'yi 6.83 buldum. Bu işlemi yaptığımda arkadaşlar VBC'yi eksi 6.13 volt olarak buldum arkadaşlar. Soru bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu kadardı. Şimdi ne yaptık diye bir üstünden geçersek. Önce arkadaşlar nerede KVL yapacağımı düşündüm. Benden soruda IB'yi istemeyebilir. Direkt IC'yi isteyebilirdi bu soruda. Gene önce IB'yi bulmam lazım. Sonra IC'ye geçmem lazım. Çünkü bu tarafta iki bilinmeyen oluyor. IB'yi buldum. IC'ye geçtim. Sağ tarafta VCE'nin olduğu yerde bir KVL yaptım. Tek bilinmeyen var çünkü IC'yi bulunca. Tek bilinmeyen olduğu için rahatça buldum. Sonra arkadaşlar VB, VC ve VBC'yi de şeyleri açarak, bilinenleri açarak buldum arkadaşlar. Çünkü biz ne yaptık? VBE'yi biliyoruz. Onu açtım, buldum. VCE'yi biliyorum. VC'yi öyle buldum. VBC'yi de zaten açarak direkt az önce bulduğumuz için VB ile VC'yi bulduk. Soru bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.